Size göre bunun motivasyon kaynağı neydi? Mesela beni şu çok motive ediyor. Bir kere ilk kez yapıyoruz ve bir farkındalık çalışması. Aynı zamanda bilimsel bir veri tabanı da oluşturacağız. Bundan sonraki pek çok kişiye, akademisyenlere, öğrencilerimize araştırma için çok güzel bir veri tabanı da oluşmuş olacak. İnşallah biz de bununla ilgili bir bilimsel yayın yapacağız. Buradan bakıldığında pek çok açıdan da toplumda bir farkındalık oluşması, çok basit bir hareketle, yani sadece bir maskeyle bile girdiğinizde denizdeki o kirliliği, en azından çevremizi nata etmek, değil mi, denizcilik tabiriyle nata etmek, bu çok mümkün, çok ulaşılabilir bir şey. Bu açıdan da iyi bir şey yapıyoruz. İyi bir şey yapınca da hayat her zaman ödülünü veriyor. Ve her şey, her duygu, biliyorsunuz az önce de kısa sohbetimizde söyledim, her duygu kendiyle büyüyor. Siz bu sisteme, ülkemize, mavi vatanımızda güzel şeyler, güzel çalışmalar yaptığınızda bunun daha da büyümesine vesile oluyorsunuz. O yüzden burada olmanız ve buna katılmanız çok kıymetli.